Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size P U B G Mobile oyununu Monster Abra A yedi ile oynadığımızda grafik değerlerimiz ne olacak, F P S'imiz ne olacak, bu konu hakkında bilgi vermek için size bu videoyu çekiyorum. Usta bir P U B G oyuncusu değilim. Şimdi hemen sizle beraber önce ekranımızı büyütelim. Sol üst köşeye oyun değerlerimizi getirdik. Buradan hemen size grafik ayarlarımı göstereyim. H D R modda aşırı yüksek, gerçekçi. Bu arada size şeyi de göstereyim. Gameloop'un içindeki ayarlarımı da gördüğünüz gibi Ultra'da Ultra H D iki K kalitesiyle oynuyorum ve şu anda otuz dokuz F P S alıyorum. Ekranımızı büyütelim ve sizle beraber tekli bir maça girelim. Bir eğlence haritası yapalım. Başla. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda size Abra A yedi modundan geldiğince yayınlamaya çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda otuz dokuz F P S alıyorum. Şurada. Yani görüntü kalitesi gerçekten iyi. P U B G Mobile oynayacaklara Abra A yedi serisini test ederim. Şu anda turbo fanımız çalışmıyor. Gördüğünüz gibi G T X bin altı yüz elli Ti elli dokuz derecede yüz otuz altı performans sergiliyor. Intel i yedi işlemcim yetmiş derece sıcaklıkta yüz on üç performans sergiliyor. on altı gigabayt Samsung D D R dört bir nokta iki volt iki bin dokuz yüz otuz megahertzlik beş bin sekiz yüzünü kullanıyor. F P S otuz dokuzlarda bakalım nasıl oynayacağız. Zaten size, e, oyunu anlatabilmek için çekiyorum. Hemen şurada çatıya iniş sergileyelim Nova'da. Çok usta bir oyuncu değilim.
Şöyle hemen süzülüyoruz. Görüyorsunuz bulut efekt dalgalanmaları. Yani oyundaki görüntü kalitesini benle beraber dört kişi mi iniyor? üç kişi iniyor. İyi, iyi seyirler arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Arkaya da bir kişi indi. Oo, burası ana baba günü gibi oldu. Etrafta çatışma var. Bir silah bulamadık. Hemen şuradan arkaya atlayalım. Silah bulamadım arkadaşlar. İnanır mısınız böyle bir şey? Oyunda silahlar mı kaldı? Bir can basalım. Kaçıyor benden. Burası karışacak şimdi. Şimdi arkalarından yürüyeceğim. Arkadaşlar bu arada turbo fan çalıştıralım. Oyun turbo fanımız geldi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Biz bir şuradan gidelim. Fazla uzun video tutmak istemiyorum. Adamlarla karşılaştığımda ne gibi şeylerle karşılaşacağım. Burada bayağı bir işler olmuş. Önümde sanki çatışma var gibi.
Bir ayak sesi alıyorum. Evet, hiçbir şeyim yoktu arkadaşlar, avantajlıydı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi oyun değerlerimiz bu şekildeydi. Görüntü kalitemiz adamın üstündeki parıltılara kadar görebiliyoruz. Size daha iyi oyun sergilemek isteyebilirdim ama dediğim gibi şu anda sırf oyun yapmadım. Birazcık size bilgisayarın özelliklerinden bahsetmek için. Yani gerçekten e, P U B G oynayabilecek bir bilgisayar mobili. Gerçekten Ultra iki H D K'da oynuyorsunuz ve gerçekten başarılı. Yani e, oyundaki efektler işte görüyorsunuz, yani burada otların dalgalanması falan. Tekrardan size ayarlarımı göstereyim. Grafikler H D R mod aşırı yüksek gerçekçi oynuyorum. Hemen şuradan ayarlardan Ultra H D K görüntü kalitesi H D oynuyorum. otuz dokuz F P S değerleri alıyorum. Siz bu F P S değerlerini artırmak isterseniz arkadaşlar, e, Ultra iki H D K değil de bin seksen p yedi yüz yirmi p'de oynayabilirsiniz. Grafik aşırı değil de işte akıcı oynayabilirsiniz. Daha yüksek alacaksınız. Ama oyunda hiçbir şekilde takılma makılma yaşamadım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Şu günlerde sağlıklı kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.